Selamlar millet. Bugün takipçilerle bir versus bir serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazdan Discord sunucumuzdan rastgele seçtiğimiz farklı ranklarda olan takipçilerimize bir versus bir atacağım. Eğer kazanırlarsa kazanan arkadaşa sekiz bin dört yüz V P vereceğim. Eğer siz de bu seriye katılmak V S'ye dahil olmak isterseniz, kendinizi denemek isterseniz Discord sunucumuza gelmeyi mutlaka unutmayın. Böyle bir seri çekileceği zaman duyurusu oluyor. O duyuruya cevap verdiğiniz zaman da direkt sizi çekebiliyoruz. Öyle bir şansınız var. Haberiniz olsun. Diyeceklerim bu kadar. İyi seyirler. Peace. Ödül mü?
Evet.
Ne istiyorsun?
V P.
Ne kadar V P istiyorsun? Sen söyle.
Ben söylersem açgözlülük gibi olur.
Olsun söyle, merak ettim. Ne kadar V P istiyorsun kazanırsan?
Geçenki videondaki gibi sekiz bin dört yüz V P.
Tamam. Okey o zaman. Aynısıydı da zaten sen yirmi K deseydin yirmi K yapacaktım.
Harbiden.
Allah.
O zaman da çok ben o V P'yi harca harca bitmez.
Biter biter, <laughs> merak etme. Ah! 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 <laughs> O kadar <laughs> o kadar vuramadım ki. Ağlayacağım. E Semih nerede oturuyorsun?
Giresun'da.
Giresun. Aa güzel. Ah!
Bu ne?
Gel bakalım. Semih. <laughs> Bir canım var. Ah! Bak şimdi bu eli alan rakibinin silahını seçebiliyor. Sen bu eli alırsan bana şunu diyebilirsin mesela. Sen bu el Bulldog oyna. Ben bunu oynayacağım falan.
Tamam. Hayır.
Ah. Ah.
Vurdun mu?
Vurdun. Semih öl artık.
Abi.
Evet Semih gel bakalım.
Ne oyun? Ne? Ne geleceğim?
Ne geliyorsun biliyor musun? Odin. Ama Semih. Hadi şey yapalım. Sen bir silah söyle, ben onunla oynayayım.
Tamam sen short ya.
Shorty. Okey. Aldım. Gel bakalım. Allah.
Ne ne?
Hayır.
Bismillah.
Aa!
Bismillah.
<laughs> Nasıl gitmiyor oğlum bunlar? Nasıl gitmiyor ya? doksan iki vurmak ne? Operatör yapalım mı?
He?
Operatör.
Yapalım.
Gel bakalım. Kazanırsan hangi skin alacaksın Semih?
Ya Yitiğim var ama yağmacı alacaktım ben normalde. Yitiği aldığıma çok pişman oldum. Ama daha vandal almam.
Yitik hangisi ya?
Operatör alırım. Phantom.
Neredesin lan sapık? Yine aynı yerde misin?
Yok. Yani şey değil. Sol taraf.
Hadi Semih.
Buradayım burada. Samanlıkta.
Niye gelmiyorsun? <laughs> Sapık ya. Niye gelmiyor oğlum? <laughs> Yatmış orada.
Senin silahını seçebiliyor musun?
Ha, istediğini seç. Sana bıraktım tabi.
Tamam sen şey gel. Sen Stinger al.
Stinger. En zorlarını seçiyorum, fenasın.
Evet.
<laughs> Görmedin sandım. Sıkmayacaktım, görmüşsün.
Görmedim seni zaten.
Görmedin mi?
Buraya doğru gittim baktım oradaydın.
Hadi gel Marshall. Var mısın Marshall'a?
Tamam varım.
Gel lan. Sana bir platen Marshall'ını göstereyim. Hazır mısın Semih?
Onu.
Ah!
Bismillah.
Ay ay ay. <laughs> O neymiş ya?
O neydi öyle?
Bak şimdi iki kere daha Marshall oynayalım. Beni vurursan iki buçuk K. Bu bahsin dışında.
He.
Tamam mı? Hani bahis, bahis içinde bahis.
Bak şu Marshall'da seni vurursam iki buçuk ama.
Şu an bu round veya sonraki round vurursan iki buçuk.
Şu an.
Ah. Ah. Ah.
Abi niye ölmüyor?
Oğlum ben de vuramamaya başladım iki buçuk K diye herhalde. Ah, Semih.
Aa. Niye gösterdim ya?
Ah. Sonunda. Bir round daha hakkım var. Yine Marshall yapıyoruz. Vurursan iki buçuk K. V S'yi kazanırsan da sekiz bin dört yüz biliyorsun. Yapabilirsin. Aha, fake atacağını düşündüm de inanmadım atacağını.
Lan bir daha mı aynı fake lan? Lan bir daha mı aynı fake lan?
Tövbe la Çok korktum.
Ay ay ay. <laughs> Tamam, silah seçmeye dönebiliriz. İstediğin silah seçiyorsun. Ne oynayayım?
Vandal aldım.
Vandal tamam. Ben ne alayım?
Baki alabilir.
Bakayım mı?
Baki sağ tık.
Tamam, sağ tıkına kadar bir de. <laughs>
Evet.
Biraz şurada bekliyoruz.
Ne?
Aa!
O ne?
<laughs> En sonunda sol tık yaptım ama.
Ya hayır ya.
Onu da yapayım bir zahmet. O kadar dibine girdim.
Bu nereye gidiyor ya?
<laughs> O balonu ben nasıl oradan öyle soktum?
Twelve seconds later.
Gel bakalım.
Ya.
<laughs>
<laughs> Abi burayı videoya koyma.
Burayı koymayayım mı? Jitox benden bıçak dedi arkadaşlar.
Ee,
Jitox'un arkadaşıysanız ve bu videoyu izliyorsanız.
evet. Gene bir bahis koy da bari.
<laughs> Harbi mi lan?
V P alayım ya.
O zaman ben klasikle oynuyorum. Sen de istediğin bir silahla.
Ben ama yetenek al.
Kazanırsan bin iki yüz elli V P.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ha, pingim girdi. Bir saniye. Tamam, düzeldi. Tamam.
Aa! Aa! <laughs> Ne yaptım hiç anlamadım bu arada.
Bu ne ya?
Aga be. Oğlum içeri girdin mi sandın?
He?
İçeri girdin mi sandın?
Yok, bıçak atacağını zannettim sola bak.
<laughs> Gel bir şans daha, bir şans daha. Hayır.
Evet. Challenge koyabilirsin yani şimdi.
<laughs> İyi, bin iki yüz ellini aldım. Son round. Bakalım buradan comeback atıyor musun? Hadi gel bıçak yapalım. Var mı şu an?
Tamam var.
Hadi gel. Allah Allah.
O. Ha, ulti bıçağı ha.
<laughs> Eyvah, sen onu anlayana kadar ben bıçakları kaybettim.
Kim? Aa, bitti benim bıçağım.
<laughs> Nereye gidiyor?
Kaçıyor.
Nereye gidiyor? <laughs>
Öldük öldük.
Bam bam bam. Hop hop.
Allah Allah. Hiçbir mermim gitmedi. G G.
Too easy.
Semih'ciğim ellerine sağlık. <laughs> Geldiğin için teşekkür ederim. Çok sağ ol. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ve teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Ne demek? Her zaman. Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak.
Tamamdır. Sen de kendine iyi bak abi. Görüşürüz.
Haydi görüşürüz. Heyecan var mı?
Çok var. <chuckles> Evet.
Vallahi. Hadi gel. Kaç yaşındasın Bartu?
on dört yaşındayım.
on dört. Sesin daha şey geliyor.
Evet.
on sekiz gibi falan geliyor.
E, biraz olgunum. Ergenliğe girince Evet.
Ay,
En iyi oynadığın silah Marshall'dı galiba.
This is gonna be fun.
Ha, en iyi oynadığım silahla mı oynamak istiyorsun? Ha, gel bakalım, gel gel.
Evet.
Dare me.
Aa,
Aa.
daha geçen gün Marshall videonu izlemiştim. <chuckles> Yok.
<laughs> Merak mı ettim Marshall'ın nasıl oynuyor diye.
No charges left. This is how I like to do it.
<laughs> Bak şimdi bu el Jett'in bıçaklarıyla oynayalım.
Just let them not fly anymore.
Eğer kazanırsan benim kullanacağım silah seçebilirsin. Önümüzdeki beş el boyunca. Bir tane bıçağım kaldı.
Oo.
Allah! Ananı. <laughs> Oradan geleceğini biliyordum da bu kadar hızlı geleceğini düşünmedim. Tüh. Bir kere daha seç.
O zaman Stinger olsun.
Hayda gel bakalım.
<chuckles> Yanlışlıkla Ghost açtım.
Oğlum buradan nasıl vuracağım? Aa, iki tane deş attım. Şunu kapamam lazım. Aa!
Oo.
İki kere deş attım ama aslında. Haksızlık. O yüzden
Just let them fly.
Ya ne diyeyim?
bir el daha veriyorum. İstediğini seçebilirsin.
Bulldog alalım. Ha.
Bulldog, okey. Bak oraya erken çıkıyorum. Ben de sıkıyorum refleks olarak.
Oo. Çat.
Blocking sight. Blocking sight. I
Ah!
Oo.
suck.
Let's go. Alırsan sekiz bin dört yüz V P bak.
Fun. Who needs training dummies?
Alabileceğimi çok zannetmiyorum ama.
Guys, come on.
İşte inanman lazım önce.
It's a spike.
Kazanmak için önce kazandığını hayal etmen lazım. Bunu yapabilirsin.
Tamam.
Bu eli alırsan bin iki yüz elli V P.
Tamam.
You can't catch us.
<chuckles>
<laughs> Bu eli alırsan dedim, iki tane yalan attım bu arada. <laughs> Bu sefer ben operatör alıyorum. Sen Vandal al. Eğer kazanırsan oyunun sonuna kadar benim oynayacağım silahı seçebilirsin. Hatta sen Vandal al. Ben ne alayım biliyor musun? Ghost alayım.
This is gonna be fun.
Bak bu eli kazanırsan benim silahımı seçebiliyorsun oyunun sonuna kadar.
Tamam.
Haberin olsun.
Tamam.
Blocking sight.
Allah, ben balon seni kapadı sanıyorum. Çıkmam ki. <laughs> Senin gelmen lazım. <laughs>
Hayır ya.
Za. Tamam, şimdi hani iki tarafı da kullanabiliyoruz ama oraya dönmek var mı yok mu bunu konuşmadık. Sen yine de oyunun sonuna kadar benim silahımı seçebilirsin.
Here. Keep up.
Dırım. Dırım.
Yine inşallah tutmuyorsundur.
Aa.
Öleceğim.
Ah. O ne oğlum, nereye gitmişsin bakayım var diye.
Korkuyorum ha.
Aa, doksan yedi vurdum yine ya. Ama aynı silahları seçtiremiyorsun. Bunu da biliyorsundur umarım.
Biliyorum.
Dırın dırın dırın.
Ares al o zaman.
Ares. Tamam, ne kadar çöp silah var hepsini <laughs> sırayla.
Evet, ilk önce bunları bir aradan çıkartalım.
<laughs> Yapma ya. <laughs> Ares.
Shorty olsun o zaman.
Shorty mi? Tamam. Hazır mısın buna?
Keep up.
Hazırım.
Blocking sight.
Aa! <laughs>
O zaman son geriye bir tane kötü silah kaldı. O da klasik.
Klasik mi? Aa, ben de tryhard'a bağlıyorum. <gasps>
Hayır.
Abi hiç, hiçbir saat gitmez mi ya? İnanılmaz ya.
Aa!
Hiçbiri gitmiyor lan. yüz dört vurmuşum bir de ya.
O zaman abi sen Frenzy al, ben Şerif alayım.
Hayda, sıçtık. Oğlum duvar açılmadan sonuna kadar geçmişsin.
Hayır.
Blocking sight.
Ama öleceğim mi? Aa.
Oh.
Outrun me.
Teşekkürler. Ne kaldı kötü silah?
Ee, Odin abi.
Spike.
Odin kaldı.
O Odin mi? Hmm, hadi bakalım.
Evet.
Oo.
G G. Yakında ama tebrik ederim.
Eline sağlık.
Eline sağlık. Sağlık olsun. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Şey buradan Ecrin ve Yağız'a selam veriyorum.
Aleykümselam. Kendine çok iyi bak.
<chuckles> Ben de abi.
Görüşürüz. Eline sağlık tekrardan.
Görüşürüz.
Evet, adın neydi?
Adım Onur Erdem.
Onurcuğum. Sen de Immortal'mışsın. Hatta puanın benden yüksekmiş.
Evet.
Haydi bakalım.
Ya şöyle e, normalde İmmo dört kaydım. Oyunu bıraktım bir okuldan dolayı.
Aha.
Şimdi tekrar bir başladık öyle değişik şeyler yaşıyor, yapıyoruz.
Hadi bakalım. Senin rankın benden yüksek olduğu için aynı silah oynayacağız. Önceki arkadaşlara diyordum ki bana da hani benim silahımı da seçtir. İşte bana Frenzy aldırıyor, kendi Vandal alıyordu ama senin rankın bir tık <laughs> yüksek.
Okey.
Hadi bakalım.
Aw, thought you'd try harder.
Split olması güzel oldu. Hem vent'ten çıkabilirim hem buradan. Sen de iki taraftan da çıkabilirsin.
Yani o sudan aynen.
Keep it up.
Okey.
Screw up and no way, we're the same.
Şart.
Let's go. Ben de valla bu sezon niyeyse Immortal otuz puanlarda kaldım. Her oyun on beş falan vuruyorum.
Evet evet.
Çıkamadım ya.
Çıkamıyoruz aynen. E, sürekli toksik moksik geliyor, bir şeyler geliyor.
Kaldım böyle. Çok çok aşırı. Oyundan soğutuyorlar direkt.
Evet.
Sen T R mi giriyorsun?
T R, evet T R pişmanlıktır ama İslam'da da aynı durum var. Kimse konuşmuyor falan. Yaş var mı?
Aha, yani skill'leri bir kere kullanabiliyorsun. Ah! Oy! Tık!
Tahmin etmiştim ya oraya geçtiğini.
Tık!
O zaman bu sefer Şerif oynayalım.
Şerif mi? Okey.
Aha. Şerif'im çok kötü normalde de.
Şerif benim de bugün bir gitmiyor ya.
Sen, sen Heaven'dan gelebilir misin? Ona göre pikleyeceğim.
Ben aşağıdan da gelebilirim.
Yoksa ha, aşağı. Yalnız ters şey yok mu ya? Diff yok mu?
Hertz diff mi?
Aha.
Vardır elbet. Kaç hertz?
yüz kırk dört.
Outrun me?
Yat lan!
Senin iki yüz, <laughs> iki yüz kırk mıydı senin?
<laughs> iki yüz kırk evet. üç yüz altmış normalde de o kadar F P S almadığım için bununla takılıyorum.
I got your back. Just
Mid'den çıkalım.
İlk ben sıktım. Aa öldüm. Aa.
<laughs>
Bir tane sıkıp dash attım, o güzeldi. Hadi gel Marshall.
Ha, okey aynı tam maç. A, A'dan A'ya geliyorum A'ya.
A mı? Gel bak. Marshall nasıl, iyi mi?
keep up.
Yok çok kötü.
Harbi mi?
Sniper'da kötüyüm ya. Hadi tık ben geç kaldım gelirken.
Yedim mi?
Ah!
Yani.
Mal oldum lan. Lan şu smoke'tan çıkarken harbi mal oluyorum ya.
Cross'una çıktım ya. Aa bu maşallah neymiş ya güzel. <chuckles> Frenzy Go ya.
<laughs>
Best to play as a team.
Frenzy.
Mid'den. Hı hı.
Oh, uh, what's the
Sen benim sekiz bin dört yüz alacağın gibi duruyor ama hayırlısı.
I
Ah nasıl ya?
Zınk zınk zınk.
Body mi yedin cidden?
Az daha ölüyor. on üç canım var. Kazanırsan ne alacaksın V P ile?
Bilmiyorum hiç şu anda kafamda bir şey yok. Sağ tık mı attın?
Aha. Sen sol mu attın?
Evet sol attım da.
Anla ki.
win?
A yine.
Out of my way. Blocking sight.
Evet.
Ya gittin sanıyorum, bekliyor.
Avantaj bende. Ee, short mid tekrar yapalım.
Tamam.
Aa mermi.
Abi yakındaymışsın, ben seni... Aa ne kadar kötü oynadım bu oyun. Aa!
Şimdi B şerif yapalım.
B şerif mi? Okey. Aa! Bir heyecan bastı.
Blocking sight.
Ya şimdi smoke yerim, tilt olurum, hiç gerek yok ya.
<laughs>
Sen iki body mi yedin şimdi? Ben bir dakika hesaplamaya çalışıyorum da.
Sen bayağı hesaplar hesaplar. Aa! Gitti sekiz. Aa gitmedi. Gitmedi. <laughs>
Hayır ya hayır.
Gel gel gel. Gel buraya.
This place is
<laughs> Operatör.
Dur ya gel mid vandal gel ya mid vandal gel.
get out of here.
Operatör mü?
Mid
Hayır lan, ben seçeceğim artık, yeter.
<chuckles>
<laughs> Gel gel. Oğlum oraya ne ara çıktın? Smoke atıp çıkmış.
sekiz bin dört yüz var ya yani kendimi bile. <chuckles>
<laughs> Eyvah eyvah.
Blocking sight.
Ah be. Ah be.
G G. Ciddi söylüyorum.
Eline sağlık. Tebrik ediyorum.
Ben dedim ki kesin kaybedeceğim dedim. İlk, çok mutluyum şu an.
<laughs> Eline sağlık. Güzel oynadın. Tebrik ederim.
Senin de <unintelligible> Teşekkür ederim.
sekiz bin dört yüz V P'n hayırlı olsun. Bu seride de ilk defa biri kazandı. Sen kazandın. Tebrik ediyorum.
Ciddi misin? Abi te çok teşekkür ederim ya. Bu arada tekrardan, eee, videona konuk ettiğin için çok teşekkürler.
Ne demek? Ben teşekkür ederim geldiği için.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Çok sağ ol.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
<laughs> Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Çok görüşürüz.
Birazdan göndereceğim.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hı hı. Tamamdır, tamamdır.
Haydi görüşürüz.
Baybay.
Evet, bu da böyle bir videoydu. Bu seride ilk defa kaybettim. sekiz bin dört yüz V P'yi kazandı arkadaş. Eline koluna sağlık. Seriye katılan herkese ve bu videoyu izleyen herkese de teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Peace.